Laboratuvarların en önemli görevi doğru ve hızlı sonuç vermektir. Hızımızı arttırmak, artan iş yüküne cevap verebilmek için preanalitik robotik sistemi laboratuvarımıza kurduk. Bu sistem örnek kabul, örnek santrifüjü ve örneklerin cihazlara gönderimini otomatik olarak yapar. Ayrıca iki adet büyük sistem otoanalizörümüzle bağlantılı olarak çalışır. Preanalitik robotik sistemimizin en önemli avantajlarından birisi tek tüpten yaklaşık 70 parametre biyokimyasal testi çalışabilmesidir. Bu durum hastalarımızın konforu açısından son derece önemlidir. Sistemimizi kurmadan önce test çıkış sürelerimiz ortalama 90 dakika iken şu anda 50 dakika olarak hesaplanmıştır. Sonuç olarak İstanbul Medipol Mega Hastanesi Biyokimya Laboratuvarı en yeni teknolojik gelişmelere ayak uydurarak hem doktorlarımıza hem de hastalarımıza kaliteli hizmet vermektedir.